Evet, herkese merhaba. Videoya hoş geldiniz. Size çok hızlı bir şekilde MetaMask cüzdanı nasıl kullanılır eee, ve neden kullanmanız gerektiğinden bahsedeceğim. İlk önce e, web tarayıcımıza MetaMask kurulumu nasıl yaparız? Bununla başlayalım. Chrome'a MetaMask yazarak MetaMask iOS sitesine gidiyoruz. Download Now diyerek bu sayfaya geliyoruz. Chrome, iOS ve Android cihazlarınız için kullanabilirsiniz. Ben şu anda Chrome'da olduğum için Chrome'a kur diyorum. Ee, Chrome'a ekle dedikten sonra uzantı ekle butonuna basıp birazcık bekli- bekliyoruz. Yükleme işlemini gerçekleştiriyor. Daha sonra kurtarma kelimelerimizi vesaire alacağız ve yeni bir cüzdan oluşturma işlemini tamamlayacağız. Evet, şu anda geldi Chrome'a. Ee, normalde sağ üstte gözüküyor bende. Sizde gözükmüyorsa şu şunu yapmanız gerekiyor. Yapboz işaretine basarak uzantıların e, men- uzantılar menüsüne gidiyorsunuz ve şurada pin sabitle işaret tuşu var. Buna bastıktan sonra artık MetaMask sürekli burada gözünüzün önünde olacak. Bu sayfada direkt MetaMask'a hoş geldiniz diyor. Bunları kapatabiliriz. Başlarkene bastıktan sonra daha önceden eğer bir cüzdanınız varsa e, kurtarma ifadelerim var. Cüzdanı içe aktara basmanız gerekiyor. Ama daha hiç e, cüzdanınız yoksa sıfırdan oluşturacaksanız yeni bir cüzdan oluştura basıyoruz. Kabul ediyorum'a tıklıyoruz. E, daha sonradan bu basitçe girebilmek için siteye, hani bilgisayarı kapatıp açtıktan sonra bunun için kullanmak üzere bir şifre belirliyoruz. Ben şu anda basit bir şey yapıyorum. Zaten sıfırlayacağım için bunu kullanmıyorum da yani. Sizin için açıyorum. Oluştura basıyorum. Kısa bir, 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 bir buçuk dakikalık e, eğitim videosu var. Onu dilerseniz izleyebilirsiniz. Sonrakiye basıyoruz ve gizli kelimeleri görmek için buraya tıklayın sayfası var. Buna basıp bu kelimeleri kopyalıyorsunuz ya da bir kağıda hemen bu sayfada yazıyorsunuz. E, çünkü bunlar bu on iki kelime sizin e, cüzdanınıza erişiminizi sağlayacak. Her yerden eri- internete bağlı olan her cihazdan MetaMask'a erişiminizi sağlayacak şifreler bunlar. E, bunların birisi birisinin eline geçmesi e, veya işte telefonunuzun hacklenmesi vesaire gibi durumlarda birinin eline geçmesiyle MetaMask'ınızın içindeki kripto varlıklarınızın çalınmasıyla sonuçlanır. O yüzden güzel bir yerde saklayın. Ben şimdilik e, daha sonrasında çünkü bunları gireceğiz. Buraya kopyalıyorum. Buradan alacağım. Şurada açayım şöyle kalsın. Sonrakiye basıyorum ve benden sırasıyla girmemi istiyor. Ben hemen bunları girip e, bir sonraki işlemlerden hızlıca devam edeceğim.
Girdikten sonra onaylaya basıp tümü bitti diyerek cüzdanınızı artık kullanmaya başlayabilirsiniz. Ee, cüzdan bize hazır bu şekilde sadece Ethereum ağıyla beraber geliyor. Biz buradan mesela Binance Smart Chain ve Avalanche ağını ekleyeceğim ben. Ee, en çok kullanılan ağlar şu anda Ethereum dışında bunlar. Bunları da hızlı bir şekilde nasıl ekleriz onları da göstereyim. B S C MetaMask ekleme yazarak Akademi Binance sayfasına gidiyoruz. Orada bize gerekli bilgileri veriyor. Şurada dilerseniz görselleri de takip ederek yapabilirsiniz. Burada ağ adını kopyalıyorum şu anda Smart Chain diye. Ağ ekle butonuna basıyorum MetaMask'ta. Ağ adını kopyalamıştım. Yapıştırıyorum buraya. Daha sonra buradaki adresi kopyalıyorum, linki. Onu da buraya R P C U R L adresine yapıştırıyorum. Chain I D elli altı. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Sembol B N B. Bunu da buraya yapıştırarak kaydet diyerek Binance Smart Chain ağını da MetaMask cüzdanınıza entegre etmiş oluyorsunuz. Aynı şekilde Avalanche MetaMask yazarak da Avalanche ağını ekleyelim. Buradan network name'i kopyalıyorum. Yeniden buradan ağ ekle. Avalanche Network. Adresi kopyalayıp onu da buraya yapıştırıyorum. Zincir kimliği şunu veya diğerine gir diyor. Bunu girebilirsiniz. Bir farkı yok. Sembol de avax. Daha sonra yeniden kaydet diyerek Avalanche ağımızda kurmuş oluyoruz. Burada bilmeniz gereken şey şu. E, MetaMask'ınızı kullanırken avax ağı üzerindeki mesela tokenleri e, içe aktar diyerek buraya entegre ediyorsunuz kontrat adresleriyle. Örnek olarak bir tanesini göstereceğim birazdan. E, o coin'in saklayabiliyorsunuz ancak bir yere transferi vesaire tekrardan gelmesi, hani işlem yapmanız için avax gerekiyor. Cüzdanınızda bulunması gerekiyor. Aynı şekilde Binance Smart Chain için de bu geçerli. Hani örneğin PancakeSwap var, Binance'in şeyi, Smart Chain'in merkeziyetsiz borsası. Orada herhangi bir işlem yapmak için B N B komisyon ödüyorsunuz B N B'leri. Küçük bir miktar da olsa kullandığınız ağın tokenini buraya atın. Yani yoksa işlem yapamazsınız zaten. Bazı bilmeyen insanlar var, o hani işlemleri gerçekleşmiyor falan, mağdur oluyorlar. Onlar için bunu da dile getirmiş olayım.
Ee, burada daha sonra hesap oluşturabiliyorsunuz yeniden. Farklı bir cüzdan adresi alabiliyorsunuz yani içeriye. Örneğin hesap iki diye oluşturup bunu da kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi farklı adres mesela. Hesap bir, hesap iki. Bir fark yok hani. Ama burada tek önemli olan şey o on iki kelimeyi unutmamak. Mesela burada ayarlara gelip daha sonradan gizli kurtarma ifadesini falan da alabiliyorsunuz. Ama bunu tabi değiştiremiyorsunuz. Onu da bilin, yine hesap açmanız gerekiyor. Yani genel olarak bu şekilde hani MetaMask'ı basitçe kullanımı. Bir tane de CoinGecko üzerinden e, avax ağındaki bir projeyi ekleyelim. Bunu daha önce, daha sonraki videolarda e, tanıtacağım bir token'in eklenmesini göstereyim. Pangolin. P N G avax ağındaki merkeziyetsiz borsalardan bir tanesi. Örneğin buraya geldikten sonra şurada sağda sözleşme yazıyor, görüyor musunuz? avax ağının kontrat adresi bu. Kopyalaya basarak avax ağına geliyoruz. Tokenleri içe aktar diyoruz. O kopyaladığımız şeyi buraya yapıştırıyoruz. Zaten bunlar otomatik kendi doluyor. Siz ellemiyorsunuz. Özel token ekle diyerek tokenleri içe aktar ve avax ağı üzerinde P N G tokenleri gözükmeye başlıyor. Aynı şeyi Binance Smart Chain ağı için de bir tane yapalım. Sonra videoyu sonlandıralım. Cake var mesela. Buradan bunu kopyalıyoruz. Tokenleri içe aktar deyip adresi yapıştırıyoruz. Dediğim gibi bunlar kendi geliyor zaten. Özel token ekle, tokenleri içe aktar. Ve artık Binance Smart Chain B N B ağında da Cake token'ı göz-, gözüküyor. Aynı şekilde işte her coin'i burada yapabilirsiniz. Kendi ağının içine ek-, ekleyip kullanabilirsiniz. MetaMask ile anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.